Dörtlük hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci dizede soyut anlamlı sözcüğe yer verilmiştir diyor. Soğuk hava, soğuk nefesler, soğuk ruhlar. Evet, ruh kelimesi soyut bir ifade. Doğru. İkinci dizede somut anlamlı sözcüklere yer verilmiştir diyor. Evet, vücut, çehre, engin, ergin. Bunların hepsi somut kelimeler. Doğru. Herhangi bir sıkıntımız yok şu ana kadar. Üçüncü dizede sesleşi bulunan iki sözcüğe yer verilmiştir. Başka alemlerin kapıları içinde o benizlerin. Burada sadece iç kelimesinde bir sesleşlik var. Bir içmek var, bir de dahil anlamındaki iç var. Ama e, burada iki sözcük diyor. İki sözcük yok, bir sözcük var. C kenarda kalsın. Dördüncü dizede birden çok karşıt anlamlı sözcüğe yer verilmiştir diyor. Evet, bakınız girmek ve çıkmak karşıt. Var ve yok da karşıt. Birden çok karşıt anlam ilişkisi bulunan sözcükler var. Dört numarayı da eliyorum. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.